Herkese yeni videomdan selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi Skywars sonrası bugünkü konumda yapmış olduğum iki adet yayın denemesi hakkında olacak. Neden yaptım, neden yani nasıl diyeyim, hani erkenden kapattım, yani onların da hakkında konuşacağım. Pek konuşamadım ama umarım anlamışsınızdır beni. Bu arada kazanmaya yönelik oynamayacağım, o yüzden yani hemen ölsem de atacağım. Çünkü pek bir vaktim yok açıkçası. Hemen ortaya da geldik ama ortada hiçbir şey çıkmadı tabi her zamanki gibi. Bu arada yanlışlıkla ekran görüntüsü aldım. Bir dakika. Geldim evet. Yani öyle kazanmaya yönelik oynamayacağım. Bu arada setimiz idare eder. Tamam. Ama gene de tabii ki de kazanmak istiyorum. Yani kazanmaya yönelik oynamayacağız diye de kazanmak da istemiyor değilim. Hemen yukarı çıkalım bakalım yukarıda bir eşya var mıymış? Sandık daha doğrusu, eşya demeyeyim. Evet varmış ve güzel, en azından kılıç çıktı en azından. Korktum arkadaşım, ne yapıyorsun sen öyle bir anda gelince. Şurada bir kapışma var, hemen oraya doğru gideceğim. Düşmedi ama güzel havada kestik. <laughs> Allah iyi ki burası boşluk değilmiş bu arada. Hemen şöyle bir tane bloğumuzu da koyalım. Şöyle yolumuzu da yapalım. Tamam. Güzel bir tane bot bulduk. Yani en azından bir zırh yani. <laughs> Diyecek bir şey bulamadım. Bu arada inşallah sesim patlama yapmıyordur. Öyle güldüğümde falan inşallah sesim patlama yapmıyordur. Yapıyorsa da yani yapacak bir şey yok artık. <laughs> Sesten dolayı kusura bakmayın yani. Mikrofon direkt ağzımın dibinde olduğu için haliyle, yani kulaklık mikrofon olduğu için mecbur yani öyle olması. Bu arada diğer arkadaşlarımız nerede? Bu arada ben de hemen konuma gireyim. Neden canlı yayını hemen kapattım? Çünkü hani yayın durumu yazıyor. YouTube'da yayın durumu olarak bir yer var. Ve orada hani yayınınızın yani adı üstünde yayın durumu nasıl olduğunu gösteriyor. Yani donuyor mu yoksa harika, yani şöyle kötü, mükemmel, iyi olmak üzere hani böyle birkaç tane şey var ve bendeki kötüydü hani. İnternetimiz iyi olmasına rağmen gene de neden öyle dedi bilmiyorum. Ama kötü dedi ve yayına baktığımda da gerçekten de kötüydü hani. Ben mesela bir tane Skywars oyun attığım zaman yayın daha lobide olarak gösteriyordu. Yani çok gecikme, acayip gecikme vardı ve o yüzden kapatmak durumunda kaldım ben de. Eğer ki internetim düzelirse, yani onu ayarlayabilirsem tekrardan yayın açarım. Pek düzeltebileceğimi düşünmüyorum ama ben gene de bir düzeltmeye çalışırım, hani yöntemlerine bakarım.
Bu arada mükemmel gidiyoruz. Şurada boşluk var mı diye öyle tedirgin tedirgin gittim bu arada. Güzel elemandan da güzel eşyalar çıktı ama bizim işimize yarayacak pek bir şey yok açıkçası. Hemen 1v1 kaldığımız arkadaşımızın yanına gidelim ve ondan sonra da videomuzu bitirelim. Sınırlar yaklaşıyor. Bir dakika, ESC'ye bastım yanlışlıkla. Gerçi ben basmadım. Benim klavye bazen öyle kendi kendine basabiliyor. Arkadaşımızı gördüm. Hemen yanına doğru gideceğim. En azından ok tutturayım ve oyun kastı. Kili bana saysın. Güzel. Bir tane vurduk. Ender Pearl attı. Harika. Ve tutamadı. GG, kazandık. Ender Pearl tutmadı. Aa, hiçbir yere değmemiş. Hiç dokunmayı bırak. Kardeş değmedi. Senin yanına geleyim mi ben? Bende iki tane var bak. Hadi gelmesine izin vereyim mi? Ya da vermeyeyim. <laughs> Ya da vereyim. Madem yol yapıyor. Tamam, gelsin bu tarafa. Ben buraları bir hızlandırayım. <laughs> Evet, düştü arkadaşımız. Harika. Ve kazandık. Evet, bu videomuzdan bu kadardı. Yani konuyu özetlemek gerekirse yayın durumu hani kötü olduğu için internetimizden dolayı kapatmak zorunda kaldım. Yoksa devam ettirecektim. Zaten yayından tekrarından hani konuşamadım. <laughs> Yayının tekrarından da kötü olduğunu görebilirsiniz. Neyse, bu videomuzdan bu kadar. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.